Erzurum'da restoranda gazı açıp sohbete dalan döner ustası faciayı yaşadı. Hakan Arslan ocağı yakmak için çakmağı çaktığı sırada meydana gelen patlamada ağır yaralandı. Gazı açıp sohbete daldı. Ocağı yakmaya yeltenince facia yaşandı. Döner ustası ocağın parlamasıyla ağır yaralandı. Olay Erzurum'un Aziziye ilçesinde bir döner restoranında meydana geldi. 26 yaşındaki Hakan Arslan hazırladığı tavuk döneri pişirmek için ocağa koydu. Ocağı yakmak için gazı açan Arslan bir an sohbete daldı. Daha sonra gazın açık olduğunu unutup çakmağı çakan Arslan meydana gelen parlamada ağır yaralandı.
Döneri taktım, vanayı açtım. Çakmak yanmayınca arkamda da biri geldi, bir şey söyledi. Arkamı dönünce bir an gazı da unuttum. Yüzümü döndüm, çakmağı çakır çakmaz sıkıştı, parladı.
Çevredekilerin yardımıyla Erzurum Şehir Hastanesi acil servisine kaldırılan Arslan, buradaki ilk müdahalenin ardından yanık tedavi merkezine sevk edildi.
Gelip gelmez acilden hemen araçlar, hastanemizin kendi araçlarını alıp buraya getirdiler. 10 kişiye yakın müdahale etti. Daha da fazladır belki. Yatırdılar. Bugün 7. günüm. Gayet iyiyim.
İki kolu, elleri, yüzü ve vücudunun çeşitli yerlerinde ikinci derece derin yanıklar oluşan Arslan'ın merkezde tedavisine devam ediliyor.